Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ya da sizlere diyeyim ben daha iyi. Hemen bugün sizlere bir şey anlatacağım. Bandicam programının yani Bandicam programına nasıl webcam eklendiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çok kısa bir şey bu. Onu da kısa zaten özet geçeceğim ben. Arkadaşlar video kısmına geliyorsunuz. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Ben de şu an açık. Bir de sizde şu açık olması lazım şunun. Ana sayfada yok. Yine videoda şunun açık olması lazım. Bu kapalıysa webcam de gider. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onu açtıktan sonra tabii ki. Şuna basarsanız arkadaşlar şey olur. Yani şu bir ekranda webcam'e ön izle. Yani video çekerken sizin şu köşede videodaki halinizin olması için istiyorsanız tabii ki. Sonra arkadaşlar buradan gelişmişe giriyorsunuz. Gelişmişe girince arkadaşlar buradan şöyle boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela boyutu böyle oluyor, böyle oluyor. Benimki %20'de. Şuradan nerede olduğunu bakabiliyorsunuz böyle. Benimki böyle köşede. Sonra tamama basacaksınız ama ben şu an video çektiğim için iptale basıyorum hep. Ve sonra da zaten ayarlanmış oluyor. Yani başka ne diyebilirim ki? Öyle ayarlanmış oluyor arkadaşlar. Ve onları da kaydediyor. Şu an hatta bak burada resmimi görüyorsunuz. Resmimi mi desem, video mu desem görüyorsunuz zaten. Başka ne gösterebilirim ki? Başka da bir şey göstereceğim yok arkadaşlar benim. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz.